Bir dekoratif rafı nasıl tasarlayabilirsiniz? Aslında dekoratif rafı doğrudan siz üretmiyorsunuz, sadece tasarlıyorsunuz. Woodcoder ise usta bir marangoz gibi tasarımınızı gerçeğe dönüştürerek ürünü kapınıza kadar teslim ediyor. Şimdi birlikte bir dekoratif raf tasarlayalım. İlk olarak web sitesine girip, dekoratif raf kategorisini seçiyorsunuz. Açılan sayfada hazır tasarımlar üzerinde değişiklik yapabilir veya tamamen sıfırdan kendi tasarımınızı oluşturabilirsiniz. Eğer yeni bir tasarıma başlamak istiyorsanız, tasarımı başlat butonuna tıklamanız yeterlidir. Önce ölçü ayarları. Bunun için genel menüye girin. Buradan rafın yüksekliğini, genişliğini ve derinliğini kaydırma çubuğuyla kolayca ayarlayabilirsiniz. Ayrıca süpürgelik olup olmayacağını da seçebilirsiniz. Ürünü döndürerek farklı açılardan görüntüleyebilir, ortamınıza uygunluğunu kontrol edebilirsiniz. Ayak seçimi. Dekoratif rafın ayaklı, tekerlekli veya ayaksız olmasını tercih edebilirsiniz. Ayaklı bir model seçerseniz, ayak yüksekliğini kaydırma çubuğu ile düzenleyebilir, ayak malzemesini ve ahşap türünü listeden seçebilirsiniz. Yaptığınız her değişikliği anında tasarım ekranında görebilirsiniz. Raf ayarı. Sütun menüsünden raf sayısını ve raf yüksekliklerini belirleyebilirsiniz. Dilerseniz her raf için ayrı ölçü de girebilirsiniz, bunun için ilgili rafa tıklayıp düzenleme yapmanız yeterlidir. Malzeme seçimi. Malzeme menüsünde ürünün her parçası için ayrı malzeme seçebilirsiniz. Listeden ahşap türü ve renk tercih edebilirsiniz. Eğer M D F seçerseniz, kenar tasarımını ayrıca belirleyebilirsiniz. Renkli M D F seçerseniz, R A L koduyla tam istediğiniz tonu belirleme şansınız olur. İki boyutlu görünüm. Bu özellik sayesinde tasarımın iki boyutlu teknik çizimini görüntüleyebilir, seçtiğiniz ölçülerin detaylarını inceleyebilirsiniz. Geri. Beğenmediğiniz bir değişiklik yaptıysanız geri butonuna basarak son işlemi iptal edebilirsiniz. Paylaş. Tasarımınızı dilediğiniz zaman arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz ve onlar tasarım üzerinde değişiklik yapıp yeniden size gönderebilir. Bu sayede sanki birlikte alışveriş yapıyormuşsunuz gibi ortak bir tasarım deneyimi yaşarsınız.